Oğlum, ne yapıyorsun? Namaz mı kılıyorsun? Hadi Allah kabul etsin. Hadi. Hadi kıl. Oy, uykusu gelmiş. Saat 11.30. Uykusu gelmiş. Ama yatıyorsun bir iki saattir. Ya uyurken ne sevdim seni, ne sevdim seni. Uy uy. Oğlum. Prens.
Şu andaki durum öyle.
Oğlum.
Yaptırım yapmak zorundayız.
Oğlum prens. Canım. Nasılsın?
Durduramıyoruz arkadaşlar. Birbirinize olan yaklaşımlar,
Oy canım benim.
bunların hepsi her
Ben namaz kılacağım ama. Yatsı kılacağım, teravih kılacağım. Daha çok işim var.
mecburuz inşallah. Son olur.
Sonra da yatmam lazım. Daha sahura kalkacağım. Oy canım benim. Seni de kaldırayım mı sahura? Zaten bizle kalkıyor sahura. O da bir şeyler yiyor.
Öğrenebilir miyiz acaba?
Sabaha kadar oruç tutuyor ondan sonra.
Hemen
<laughs> Neydi? Tekne orucu mu ne vardı? Biz çocukken tutardık öğlene kadar. Bu da öyle. Kalkıyor, sahurluğunu yapıyor, suyunu içiyor. Ondan sonra yatıyor. Artık ne zaman uyanırsa o zaman biraz yemek istiyor. Al sana tekne orucu. Değil mi prens? Değil mi canım? Değil mi oğlum? Şu güzelliğe bak ya. Oo, gözünden uyku yağıyor.
5. Merve,
Niye o kuyruk hiç durmuyor prens?
6. Damla,
Hiç kuyruğun durmuyor hiç. Ay canım. Babası kurban. Güzel oğlum. Tatlışkom. Onu sevdikçe gözünü kapatıyor niyeyse.
55,
Canım benim. Sen ne tatlısın öyle. Oğlum.
Akıllarda kalmasın diye
Uykun var, yoksa biraz daha oynardık seninle de.
51.
Uykun var.
Evet, kırmızı takıma
Hadi sen uyu. Ama bana müsaade et, namaz kılacağım.
Nagihan oyun alanında olacak. Ona da geçmiş olsun bir kez daha diyoruz.
Oğlum.
Takım kaptanlarını